Yeni bir videodan herkese merhaba. Bu videomuzda mBlock programını bilgisayarımıza nasıl kurabileceğimizi öğreneceğiz. mBlock programını tabletimize veya telefonumuza nasıl kurabileceğimizi bir sonraki videoda izleyebilirsiniz. Okulumuz bilişim sınıfında mBlock programının 3.4.12 sürümünü kullandığımız için şimdi birlikte 3.4.12 sürümünü Google arama çubuğuna mBlock yazıyorum. En üstteki mblockmakeblock.com adresine giriyorum. Burada download bölümüne tıklıyorum yukarıdan. Şimdi burada bilgisayarımıza kurabileceğimiz versiyon son versiyonu 5.4.0. Ancak biz son versiyon değil 3. versiyonu kuracağımız için aşağı iniyoruz. Bakın burada iki tane ayrı sürüm var 3. versiyon için. Bir tanesi Windows 7 için, bir tanesi de Windows XP için. Tabii Mac, Chromebook veya farklı işletim sistemleri kullanıyorsanız bunları da indirebilirsiniz. Biz okulumuzda Windows XP, Windows 7 bilgisayarlarımız olduğu için ikisi de birden olmasına rağmen biz sadece Windows 7 sürümünü XP'ye de kuruyoruz, Windows 7'ye de kuruyoruz. Şu ana kadar bir sıkıntımız olmadı. O yüzden bunu bilgisayarımıza şimdi indirelim. Download'a tıklıyorum. Ve bakın program bilgisayarımıza inmesini bekliyorum. Evet, mBlock bilgisayarımıza indi. Klasörde göster düğmesine tıklayıp artık programı görebilirim. Buradan iki defa tıklayıp programı kurmaya başlıyorum. Burada kurulum dili olarak Türkçe yok, İngilizce var. Ancak programı kurduktan sonra zaten Türkçe çevirebileceğiz. Şimdi İngilizce olarak kuruluma devam edelim. I accept the agreement seçeneğini seçiyorum. Masa üstünde kısa yol oluşturup oluşturmak istemediğimizi bize soruyor. Next düğmesine tıklıyoruz. Ve install düğmesine basarak kuruluma başlıyoruz. Şu anda kurulum tamamlandı. Finish düğmesine tıklayıp programı çalıştırabiliriz. Gördüğünüz gibi mBlock açıldığında güvenlik uyarısı verebilir. Devam etmek istiyor musunuz dediği zaman evet'e tıklayabilirsiniz. Burada sertifikanın süresinin geçmiş olduğunu gösteriyor ama evet deyip kullanabiliyoruz programı. Ekranı tam olarak kaplayalım. Şu anda bütün menülerin ve kod bloklarının İngilizce olduğunu görüyorsunuz. Language düğmesine basıp buradan Türkçe'ye çevirebiliriz. Artık mBlock'u istediğimiz şekilde kullanabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.